Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Vampir Köylü oynuyoruz.
Ve köylü oynayacağız.
Ee, burada canım kuzenim Selim Kaan Sarı var. Burada Musa Aras Sarı canım kardeşim.
Selam.
Burada gene çok sevdiğim bir kuzenim Erva Kurt var. Ee, bu arada Aras'la Erva'nın kanallarını da buraya bırakırım ya da şu birini şuraya bırakayım birini buraya bırakayım. Evet burada gördüğünüz gibi kırmızı bir tane iğnemiz var. Vampir bu iğneyi alacak ve gece artık kimi öldürürse bilemiyorum. Burada da kağıtlarımız var. Böyle içinde sadece bir kağıtta vampir yazıyor. Ee, bakalım şimdi bunları seçeceğiz. İlk önce bir şöyle karıştırayım. Evet arkadaşlar şimdi çekeceğiz. Herkes çekiyor. Ben aldım. Evet herkes birazdan odalara gidip söyleyecek ne olduğunu. Evet şimdi.
Kesin vampir.
Belli oluyor.
Vampir belli.
Rahat belli.
Şimdi
Belli
Bu da gülüyor.
hepimiz odalara gidelim ve söyleyelim.
vampir.
Evet arkadaşlar ben köylüyüm. Keşke vampir olsaydım. Neyse duymasınlar şimdi. Kimden köylü çıktı?
Öyle çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Böyle.
Evet arkadaşlar benim kağıdımdan vampir çıktı. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar şimdi biz gözlerimizi kapatacağız ve vampir buradaki iğneyi alıp birini öldürecek. Hadi hepimiz kapatalım. Ay ya da böyle yapalım. Böyle yapıyoruz.
Öldürdü. Oho.
Evet tamam açın.
Açıyoruz.
Tamam.
Kimi öldürdü?
Öldüren kişi e, değdirmedi iğneyi.
Sonra ben yaptım.
He Aras öldü.
Baştan başlayalım çünkü iğne... Evet arkadaşlar maalesef vampir Aras'ı öldürdü. Evet Aras aramızdan ayrılıyorsun.
Çok açık birisi bence.
Tamam. Tamam hadi. <laughs> evet arkadaşlar ilk kaybedenimiz Aras oldu. Şu an. Ama Erva benim yanımdaydı ve ben Erva'da hiç hareketlilik şey yapmadım.
Ben çok düşünüyorum.
O yüzden ben Selim'in olduğunu düşünüyorum. Evet.
Sen Selim. Sen de.
Bence de Selim'dir.
Sen kimi düşünüyorsun?
Ben rahat Erva olarak düşünüyorum çünkü ilk aldığımda böyle bir gülümseme oldu böyle. Ben ben de Selim diyorum. Çünkü
Yalnız bir şey diyeceğim. E, Selim...
Bir Erva'nın bir açıklaması yok.
ama açıklayacağım arkadaşlar sen ben çünkü Hira da hiç hareket etmedi yani.
evet. Ve şey
Bence Erva diyorum.
Ben de hile yapmıştım.
sen şey yaparken senin ayağın bana değdi. Sen büyük ihtimal o, o esnada hareket ediyor olabilirdin. Diyorum.
Ben de Selim diyorum.
Bence de Selim.
Tamam Selim'e iki oy geldi. Aras sen yorum yapamıyorsun. Selim'e iki oy geldi. Selim vampir misin?
Değilim.
Yemin et.
Yemin ederim. Bu çocuk vampir. Ben de vampir.
Ha
Arkadaşlar kaybettik.
Baştan beri baştan beri diyorum size.
Aa, Selim Erva de, Selim Erva mı dedi?
Evet.
Ay Selim Erva.
O zaman
Ama iki, iki Kişi de Selim yani.
Ha.
Ay, evet arkadaşlar vampir kazandı. Vampirimizi alkışlıyoruz diyemişim. Evet vampirimizi alkışlıyoruz.
Evet de ben Erva dedim.
Gerçekten e, bence çok eğlenceliydi kısa da olsa.
Sen bir Erva, iki Selim.
Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu çok çok beğenmeyi ve kanala <laughs> ve kanala abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenin ve abone olun.
Videomuzu burada bitiriyoruz. Ee, Erva'nın kanalı şuraya, Aras'ın kanalını da buraya bırakacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.